Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime
Bu bitti ulan! Başka getirin!
istemem,
Dur bağırma.
Söyle o kıza hiç karşıma çıkmasın ha! Ana, bir gün vallahi duman edeceğim onu.
Olur benim evladım, sinirlenme sen.
Boş ver, idareli sinirleniyorum. <laughs>
Ha boş ver, çok sinirlenme.
Sus ulan! Ama zor bulur benim gibisini.
Vallahi zor bulur.
Ama la işte buraya yazıyorum. Yarın ayaklarıma kapanacak. Tamam mı? Ben de o zaman iki tokat atıp yıkıl lan karşımdan diyeceğim.
Çimdik çimdik.
Alık it. Sen de nereden bulursun böyle herifi be?
Ben kendiliğimden istemedim, sen verdin.
Kes sesini yoksa koparırım o dilini.
Canım, el alemin bilmem ne karılarıyla kırıştırıyorsa benim ne günahım var? Ben biliyordum zaten. Oyalıyordu o alçak kızı.
Rezil kepaze olduk el aleme. Allah kahretsin. Hiç olmazsa minibüsü vardı.
Aman abi, takma kafanı be. Bana erkek mi yok?
Ne diyorsun lan sen?
Üzülme, üzülme diyorum. Elimi sallasam ellisi.
Ne demek ulan elimi sallasam el...
He he.
Kime el sallıyorsun lan?
Ya, yani canım, anla işte, sana da bana da kum gibi kum. <laughs> Erkek kaynıyor.
Sana erkek yok ulan! Çık dışarı! Çık! Ne? Sen nereye bakıyorsun lan? Önüne bak! Bak buraya yazıyorum, dizime kapanacak. Affetmeyeyim değil mi?
Ben de olsam affetmem.
Konuşma lan!
Konuşmayayım.
Ama biliyorum be, Şakir erkeğim gel diyecek. Değil mi? Konuşsana lan!
Karar ver, konuşayım mı konuşmayayım mı?
Konuşma lan! Konuşma lan! Kiranı da arttırdım.
Ben de muavinlik paramı artırdım.
Sen kim oluyorsun da arttırıyorsun lan? Bak buraya yazıyor, Nazlı'yı süründüreceğim.
Merhaba.
Ne oluyor lan?
Kız bu saatte ne işin var senin burada? E ben sana kaç sefer söyledim. Şimdi abin gelecek üstümüze.
Gelirse gelsin. Bıktım artık o ceyar kılıklı heriften. <laughs> Hadi.
Vallahi bak şimdi gelirse ikimiz de boku yeriz ha. Hem sen benim bacımsın.
Aa, ağzına biber sürerim. Ne bacısı, su elanı görmüyor musun?
O kim?
Ceyar'ın karısı.
Ceyar kim kız?
<laughs> Dostum benim, Abbas'ım, Klif'im benim. <laughs> Ah!
Ne oluyor ulan burada? Kız! Sen ne yapıyorsun burada? Ulan ırz düşmanı!
Abi benim bir kabahatim yok. Kendisi geldi.
Alçak şahsiyetsiz! Yedin içtin!
Senin bacın kudurmuş.
Bana bunu da mı yapacaktın ulan? He?
Dur paramı alacağım.
Benim erkek eli değmemiş kız kardeşime el sürdün! Seni görürsem yakarım ulan! Defol!
Aksaray, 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 Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray bir iki. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray.
Sana buralarda gözükme demedim mi lan?
Abi, Mustafa abim beni işe aldı. Bunun yanında çalışıyorum.
Ne Mustafa abisi lan? Sana buralarda gözükme dedim. Ay. Gel bakayım Nazlıcığım, gel. Sonunda bana döneceğim belliydi. Geç anam.
Sıra kimde abla?
Mustafa abim de buyur.
Aa, kız! Şşt!
Senin yerini ayırdım. Ön koltuğa geç Nazlıcığım.
Şakir abi gene sırayı bozdun, öne geçtin, iyi mi anladın mı? Niye geçiyorsun? Abi vurma abi ya.
Yok ya, yok ya. Al lan!
Öldüreceksin abi be.
Ön koltuktaki Sayın Bay, kalkınız oradan. Orası her zaman Nazlı Hanım'ındır.
Maziye gömülmüş bir hayal gibi.
Şşt kardeş hadi abi gitmiyor muyuz?
Devam et.
Ne o çiçek, aşık mısın? Ayakta uyuyorsun.